Arkadaşlar Survivor'ın gerçekleri hakkında konuşacaktım. Survivor'ın gerçekleri part üçten karşınızdayım. Size bir şey söyleyeyim mi? S M S M S M S hikaye. Bence atmayın. Çünkü Survivor'ın birincisini Acun Ilıcalı tutuyor. Anladınız mı? Acun Ilıcalı yani şey yapıyor, siz söyleyin. Kendisi seçiyor birinciliği. Bakınız yani şu anda Survivor'ı açtım ama izlemiyorum. Merak ettim açıkçası. Bak Acun babamız da konuşuyor.
Erkek yarışmacı.
Acun baba konuşsun ya. Konuşmaya devam etsin. Ama S M S'ler yalan. Yalan yani. Kendisi seçiyor birinciyi. Birinciyi kesinlikle Acun Ilıcalı seçiyor. O yüzden dolayı yani boşuna paranıza yazık. Yani paranıza yazık. Günah değil mi? Yani açık ve net söylemek gerekirse paranızı böyle şeylere harcamayınız. Boş yerlere harcamayınız. Size bir tavsiyem, oraya S M S atacağınıza gidin şeye ne e, bağışlayın, bilmem para bağışlayın. Çocuk esirgeme kurumlarına bilmem para bağışlayın. Yazık, böyle programlara reyting yaptırmayın arkadaşlar. Sizleri uyarıyorum. Gerçekten böyle programlara reyting yaptırıp adamların şeyini yaptırmayın. Survivor'da Acun yok, Acun e, S M S'ler, bak şimdi size olayı nasıl anlatayım. S M S'ler Acun nasıl düzenlediğini anlatayım size. Bunları şimdi çok iyi dinleyin. Arkadaşlar o zamanlar benim Survivor'da dört yüz altmış bin takipçim vardı. All Star'da, şey All Star demişim, iki bin on bir yılında. Derya, Derya'nın kaç takipçisi vardı? Derya'nın sadece altmış bin takipçisi vardı arkadaşlar. altmış bin o dönem. Size soruyorum arkadaşlar, altmış bin takipçisi olan bir insan nasıl oluyor da dört yüz altmış bin takipçisi olan ve o zamanlar popüler olduğum halde nasıl geliyor beni S M S'te eliyor? Sizce bu mantıklı mı? O dönemde herkes benim birinci olacağımı biliyordu. Bu birincisi birinci yalan. İkinci yalanı söyleyeyim size. dört yüz altmış bin. Biri Taner mi diyor oradan? <laughs> S M S'lerden Taner diyor biri. O Taner ben değilim ama ne yazık ki. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size bir de. Birinci yalan bu. dört yüz altmış bin. O değil, benim videolarım yüz bin o dönemler üç yüz bin dört yüz bin izlenirken Derya'nınki elli bin izleniyordu. O adamın beni geçmesi imkansız. O dönem bütün yarışmacıları toplayın. Hepsini Pascal Maska benim bilene geçemezlerdi. Bu birincisi. İkincisi söyleyeceğim şey S M S'ler konusunda ikinci söyleyeceğim şey ne vardı mesela? Ha, Turabi nasıl o zaman birinci oldu? Bakın arkadaşlar, Turabi'nin iki yüz bin takipçisi vardı. Tamam diyeceksiniz, Taner çocuklar seviyordu diyeceksiniz. Çocuklar takip ediyor diyeceksiniz. Tamam doğru. Takip ediyorlardı. Turabi'yi de aynı şekilde takip etmiyor muydu? Nasıl o zaman iki yüz altmış binlik takipçiyle, iki yüz bin takipçiyle Turabi birinci oluyor da ben olamıyorum? Sizce bu mantıklı mı? Mantıklı değil. S M S, M S M S hikaye. Peki ikinci bir şey açıklıyorum size. Noter döneminde her şey açıklanıyordu. Tamam diyorlardı. Noter döneminde ertesi gün Acun Medya'da şeyler gösteriliyordu. Oylamalarda sonuçlar gösteriliyordu. Peki benimkisi neden Acun Medya'da oylamalar bir hafta sonra gösterildi? Bunu da açıklayabilir misiniz? Neden bir hafta sonra gösterildi? Bu da yalan. Arkadaşlar söylediğim gibi benim Survivor'da hakkım alındı.
Şikeye uğradık, şike, şike yapıldı. S M S'ler yalan, S M S'lere inanmayın, boşuna para göndermeyin. Survivor'ın birincisini Acun Ilıcalı kendisi seçiyordur. Kanıt manıt da yok. Yok bilmem notermiş. Gel göster bana noteri. Benim birinciliğimi aldın. Artık ben ne söyleyeyim sana? Ee, yalandır her şey ortada görmüş olduğunuz gibi. Noter moter hepsi hikaye. Gelsinler bakayım. Hadi bana kanıtlasınlar neden benim S M S'ler bir hafta sonra gösterildi. Bir kere Derya kim arkadaşlar? Derya kim ki? Nihat Doğan'ı geçecek, beni geçecekti. O, o dönem en popüler biziz. Ha, iyi yaptın. Birinciyi sen getirdin adamı. Birinciyi sen getirdin. Paranı aldı, çaldı götürdü. Çaldı götürdü yani, açıkçası söyleyeyim. İyi de yaptı. Yani bu sana ders olsun. Anladın? Allah yukarıda çünkü kime yanlışlık yapıldığını görüyor. Ve bana yanlış yaptığın için o bağışladı iki yüz elli milyarda adam aldı götürdü. Çünkü Allah görüyor yani. Bunun bir de öbür dünyası var yani, orada her şeyi göreceğiz yani. Neler yapıldığını, şike yapıldığını göreceğiz yani. Hiç merak etmeyin. S M S, M S M S atmayın, hepsi şike hile. Bugünlük de bu kadar. Survivor gerçekleri part dördü bekleyin.